Bence orijinal bir aldatmaydı. Bir sürü böyle hikaye duydunuz. Ya da bizzat kahramanı oldunuz. Erkeklerin aldatma hikayeleri genelde klasiktir. Sinemada şunu yaptım, restoranda böyle oldu, asansörde, parkta, ofiste, masada vesaire vesaire vesaire. Genelde, genelde hep eylemi anlatırlar ballandıra ballandıra. Eylem öncesi kısmı ki asıl zevkli bölüm budur, çabuk geçerler. Tamam, bu hikayelerin de bir tarafı kadınlar. Ama kadınların aldatma anları gerçekten çok orijinal. Şahit olduğum birini anlatmama izin verin lütfen. Bir restoran çıkışı erkek arkadaşı arabanın anahtarlarını bekliyor. Etrafta iyi giyimli, sağlam kol kaslı, yakışıklı biri var. Fark ediliyor. Kadınla göz göze geliyorlar. Kadın adama, adam kadına bakıyor. Yaklaşık üç saniyelik bir kilitlenmenin ardından kadın ve erkek gözlerini kaçırıyor. Bir saniye sonra tekrar bir bakışma gerçekleşiyor. Sonra kadın tüm cilvesiyle manasız bir şekilde erkek arkadaşına sarılıyor. O kadar manasız ki erkek arkadaşı ne oluyor diye tepki veriyor. Sizi temin ederim. Sizi temin ederim, o sarılmanın sebebi iyi vücutlu, iyi giyimli, yakışıklı adamın etkisinden bir an evvel çıkmaktı. Görmeliydiniz. Gerçekten orijinal bir aldatmaydı.